Şu kamyonlar niye yavaş yavaş gidiyor?
Ona bir şey çeker lan.
Kapılar iyi örtülü değil mi?
Türkiye'nin ararım.
Bunlar geçemiyor, güvenemiyorlar. Dostum geçiyorum.
Geç geç.
Geç ya geç.
Onların götü yemiyor, bizim araba jip.
Bizim araba jip de yalnız.
Lan ben şu araba da şey yapması gerekiyor.
Megan geçer aslında.
Dostum şey kapak kapalı ya, buji kapağı. Bir şey olmaz.
Niye kapalı?
Yeni arabaları
Açın ne olur.
Bak.
Çerkezköy'e de alsana kardeş. Oradan geç.
Sağ taraf ne diyor?
Yere gazete serelim mi?
Ne köy diyor orası?
Çerkezköy oradan geçiş yok mu oğlum?
Yok yok.
Kameraya
Ziraat Bankası'nın arabasına. Şu 34 BT.
Aa, arabayı çekerek götürüyorlar.
Elini kaldırsın.
Dostum bunlar yürümüyor. Ben yürüyeceğim ya.
Dostum bir çizgiden yürüyorlar ki şey olsun diye.
Yolu boşaltsın diyor su.
Anladın mı?
Su boşaltsın, anladın mı?
Bir çizgiden yürüyorlar. Bak diğerleri demek ki daha derin. Bak yapma.
Dostum
Aa bak Yarram şunu tekerine göre hiza alırız işte.
Dostum bak.
Evet onu gidiyorum ya. Allah Allah. Çağrı her şeyi atlıyorsunuz ha.
Çekil lan yarram. Çek bak. Amına koydu.
Biz yarrağı yemiş.
Bu ne lan?
Bunun gibi bir araba var mı lan burada hiç?
Oğlum kangocu falan niye geçmiyor ya?
Kardeş derin bence ya. Bir görelim amına koyayım.
Dur görelim bir gitsin.
Bir bakalım kardeş. Kamyon bir
Dur bir şunlar hey şundan bakalım. Aa halat koptu, halat koptu. Halat koptu, kamyon hala gidiyor.
Vallahi. Beynini
Ha o batarsa.
Bakalım o kalırsa malsa geri çıkar.
Oğlum suyu çektikleri an basın.
Şuralarda
Suyu çeksinler basın.
Ha şimdi bas.
Dur bekle.
Çeksinler dur dur öbürkü de çeksin.
Oğlum olmazsa bir sürü oto şey var amına koyayım.
Öbürkü de çeksin öbürkü.
Çektiririz ya.
Şimdi bas dostum. Sana bak buraya eğim ya.
Dur dur su komple geliyor dur.
Be korktu korktu korktu. İşte teker hizasını ölçeceğim. Şu ananı sikeyim.
Sen nereye girdin?
Çağrı sana bir çarparım şimdi.
Kardeş konuşmayın kardeş hiç.
Sola doğru gitme.
Ya evet ya.
Dur.
Canım
Dur çağır.
Herkes arka arkaya tek sıra gidiyor işte. Bütün arabalar takıldı.
Aha Doblo'ya bak geçiyor.
Ananı sikeyim. Oğlum çok var.
Oğlum çok sakat lan. Anasını.
Sakın istop istop edeyim deme.
Oğlum kamyon gömüldü lan suya.
O sağ sol taraf. Sanki biz farklı durumdayız.
Geldik. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Oha amına koyayım.
Anam anam. Oo.
Ya orospu çocuğu bizi de sikti ya Okan.
Var. Sakın istop edeyim deme.
Ali sakın oğlum.
Bu ne kaçmış ya?
Ya
Göl mü?
Beyler bir susun.
Kapılardan su giriyor mu bir bakın.
Yok yok. Serbest.
Ananı sikeyim.
Girdi mi?
Yok yok.
O kadar yok.
Oğlum bu araba dursa Allah korusun.
Oğlum bu araba ben dedim.
Bence bir susun be.
Allah.
İnşallah.
Yok yok.
Arkasının orta bölgeyi
Biraz gaz ver hadi. Yani yarım debriyajla gaz ver.
Burası sola iyice yanaşma. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sola yanaşma.
Sola yanaşma.
Hadi, hadi bismillah.
Bismillah. Hadi Allah'ım be.
Bas hadi bas.
Tamam kardeşler, bitti.
Oğlum sikiyorum oğlum.
Oğlum sikiyim.
Oğlum.
En cesaretli bizimki.